Her zaman söylüyoruz burada. Sadece derdimiz Ayasofya'yı aşmak değil. Bütün değerlerimize zincir vuruldu. Bütün değerlerimizin zincirlerini kırmak. Bu olay Ayasofya'da kalmayacak. Özümüzün emrettiği şekilde yaşarsak Allah'ın izni keremiyle değerlerimize zincirler vuruldu. Hepsini Allah'ın izniyle kırarız.
Sarkışlar'ın lisesinde Genç Ülkücüler Teşkilatı'na girdiğim o ilk gündeki ülkücü heyecanımla, Alperen ruhumla bir kere daha söylüyorum. Evet, adım Muhsin Yazıcıoğlu. Bende ve arkadaşlarımda döneklik olmaz. Biz inandığımızı yaptık, inandığımızı yapmaya devam ediyoruz. Ne yaptıysak, ne yaptıysak inanarak yaptık. Sağım, solum, arkam, önüm, işte ben buyum. Sağımda, solumda, arkamda, önümde icazet alma ihtiyacı duyacağım hiçbir derin güç yok, hiçbir güç yok. Ben milletime güveniyorum.